Ee, tüm arkadaşlar iftar yemeğimize hoş geldiniz. Bu yemeği tertip eden Büyükşehir Meclis Üyemiz Ali Özkan ve e, diğer meclis üyelerimize, ilçe yönetimimize teşekkür ediyoruz. E, futbolcularımla da maçtan sonra ilk defa karşılaştık. Bir soyunma odasında görüştük. Onlara da yüreklerinden dolayı ben huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bu cuma günü de maçımızı alacağız ve Kozanspor'a kupayı getireceğiz. Herkese afiyet olsun diliyorum. Sözlerimi Ali Bey'e veriyorum. Kendisine de çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Öncelikle afiyet olsun. Hafta sonu oynanan maçta da aldığınız galibiyetten dolayı da Kozan adına teşekkür ederiz. Ee, Volkan abinin de dediği gibi Kozanlıyız hepimiz. Kozan'a destek olmak istiyoruz. Bunun siyaseti yok. M H P'lisi, C H P'lisi, AK Partilisi yok. Kozanspor'un arkasında durmamız gerekiyor. Bugün buraya Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerimizle birlikte, Aydın hocamızla birlikte, ilçe yöneticimizle birlikte geldik, katıldık. Kozanspor'un yanında olduğunu, olduğumuzu göstermek istiyoruz. İlk İsmail abi irtibat kurdu, otobüs eksiğimiz var dedi. Zeydan Karalar'la görüştüm. Zeydan Karalar'ın Kozan ne kadar çok sevdiğini tüm Kozanlar biliyor. Lafım olur. Direkt daire başkanlarıyla görüş ve otobüsü tahsis et. Kozanspor'un yanındayız dedi. Kendisinde selam var bu arada herkese. Ee, biz Kozanspor'un yanındayız. İnşallah Cuma günü de galibiyeti alırsınız. Bir üst lige çıkarsınız. Biz Kozanspor'u Allah izin verirse Süper Lig'de görmek istiyoruz. Çünkü Kozan'dan daha küçük ilçe takımlarının Süper Lig'de mücadele ettiğini biliyoruz. Neden bizim Kozanspor'umuz el birliğiyle destek olduktan sonra bir üst lige çıkmasın? Ben kendi namıma e, bu haftaki maçın primini e, ben kendim karşılayacağım. E, bu arada Aydın hocamız da tanımanızı isterim. Kendisi Kozan Devlet Hastanesi'nde genel cerrah. Kendisi de Kozan sevdalısıdır. E, eminim Aydın Hoca da bu haftaki maç için bir şeyler verir herhalde, değil mi Aydın Hocam? Konuşmadım ama kusura bakmayın. İçin teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.
Biz Kozanlı abilerimiz olarak bize başkanlarımız her zaman ne görev verirse, ne zaman derlerse ki gençlerin şöyle bir ihtiyacı var, biz her zaman yanınızdayız. Arkadaşlarımın da dediği gibi hepimiz Kozan sevdalısıyız. Kozan'la ilgili spor müsabakalarında, takımlarında ya da Kozan'ımızın herhangi bir şeyiyle ilgili bize alo diyen herkesle biz beraber olmaya hazırız. Bu işin arkadaşlar söyledi, siyaseti yok. Bizi de davet ettiği için başkanıma Ali Bey'e tekrardan teşekkür ediyorum. İyi akşamlar olsun. Sağ olun.